Günaydın, saat on iki on geçiyor. Yurt dışı piyasaları dün akşam artı kapattı. İpek Enerji'nin sahip olduğu A T P İnşaat yüzde elli bir sahibi. Kozal'ın yüzde ellisine sahip bu inşaat. Kozal'ın piyasa değeri doksan iki milyar kardeşim. yirmi iki buçuk milyar, yirmi iki buçuk, yirmi üç milyar lira sadece buradan gelir İpek'e değer. Koza Anadolu'nun İpek, Koza Anadolu'nun yüzde elli iki sahibi. Koza Anadolu'nun piyasa değeri ne kadar kardeşim? otuz iki desen on altı da oradan gelir. yirmi iki buçuk, on altı buçuk daha ne yapıyor güzel kardeşim? otuz sekiz otuz dokuz yapıyor. Şu anki piyasa değeri ne kadar? on altı. Bunun iki buçuk katı değerinde olması lazım bu arkadaşın. altmış iki buçukla çarp abi. yüz elli lira değeri var. Sadece bunun yüzde ellisine sahip olmasından dolayı, bunun da yüzde yirmi beşine sahip olmasından dolayı, bunların piyasa değerinden dolayı. Buyur. Koza Anadolu'nun sahibi kim? İpek Doğal Enerji. Fiyat da orada Koza Anadolu'nun, piyasa değeri de orada. Şimdi burada Mehmet İlker Soylu mal almış abi. Bu pandemi, pandemi diyorum ya işte gözaltı döneminde yirmi iki milyon nota çıkmış. yirmi bir, yirmi milyon üç yüz kırk bin nottu. O malı da nereden aldı onu da göstereyim size ben. Son üç gündür almadığına göre ondan evvel aldı. Bir aylık bakalım. Bakalım abi. Gördüğünüz gibi garanti yatırımdan bir nokta altı milyon not mal aldı. elli beş seksen dört ortalamalı. Bu adam adını karta yazdıysa buraya satmak için almadı değil mi? Burada piyasada kaç lot mal var? yetmiş altı milyon lot mal var. yirmi iki milyon notu kendisinde. Burada piyasanın yüzde dörtte biri mal çekilmiş demek oluyor. Bu bir. İki. Bu da çok önemli. Şimdi burada geçmiş yıl sermaye düzeltmesi farkları yaklaşık dört milyar İpek'te. Geçmiş yıl karları da üç buçuk milyar. İkisini topla yedi buçuk milyar. Peki sermayemiz ne kadar güzel kardeşim? üç yüz milyon. Demek ki abi yirmi beş tane bedelsiz verme potansiyeli var. Gel bilançoya Koza'ya. Gel bakalım bilançoya Koza'ya abi. Sermaye düzeltmesi farkları beş yedi yüz. Geçmiş yıl karları. Nerede geçmiş yıl karları abi? dokuz üç yüz. on, on beş milyar lira şu ikisi. on beş milyar. Sermayemiz neydi güzel kardeşim? dört yüz. kırk bedelsiz de burada var abi. Peki bunları niye verme ihtimali var? Çünkü bu sermayesi üç iki yüz, üç milyar iki yüz. Adı Türk Madencilik olarak değişti ya. Deloitte'e yetki verdiler ya. Bu üçü bunun altında birleşiyor. E bunun üç yüz, dört yüz milyon sermayesi. üç iki yüze yaklaştırmak için sekiz katı, dokuz tane bedelsiz vermesi. Bunun iki yüz küsür. E bunun da en azından on iki on üç tane bedelsiz vermesi gerekiyor. Bak bunda otuz tane, bunda kırk tane bedelsiz var ama bunda on dört tane, bunda on tane verse sermayesi Kozal'a eşitleniyor. Hop birleşmesi kolay usulde olması için.
Ee, bunların bir de aracı kurum dağılımında daha evvel ben kırk lirayken altmış lirayken Aselsan'da söyledim bunları ama kimse dinlemedi. üç aylık aracı kurum dağılımında Kozal'ın yatırım fonları yirmi yedi, emeklilik fonları yirmi yedi, ne etti? elli beş küsuratla beraber. yirmi de bu yetmiş beş milyon lot mal almış abicim. Gel abi Koza'ya. yedi nokta sekiz, sekiz burada küsuratla beraber sekiz de beş de bu on üç, dört de burada on yedi milyon lot da burada mal almış güzel kardeşim. Sen zannediyorsun ki yazı tura atıyoruz. İşte bu takas, birleşme değerleme oranları, bedelsiz verme potansiyelleri, onlara bakarak biz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ha, grafik çok mu istiyorsun abi? Aman ben grafiksiz yaşayamıyorum. Yaşadım bunca yıl ne oldu? Burada yükselen kanalda gördüğünüz gibi aşağı, yukarı değmiş desteğe, desteğe. Bak destekte ne kadar dönmüş, dönmüş, dönmüş yukarı. Şimdi şurada yatay çizgide bir küçücük direnç var. Orası da altmış beş. Onun üstü yetmiş yedi altmış beş. Burayı kırdığı an üst banda gidecektir. Bu kaybolacaktır. O da zaten pazartesi kırar. Sil abi. Gördüğünüz gibi yükselen kanalda hareketine devam edecektir. yetmiş yedi küsürde bir direnci vardır. Bütün olay, bütün borsa özeti budur abiciğim.